Hadis-i şerifte buyuruyor ki Allahu Teala sizden ilmi almak için ilmi ile amil olan alimleri kaldırır. İlmi ile amil olan alimleri kaldırır. Cahiller kalır. Dinden sual edenlere kendi akılları ile cevap verir. İnsanları doğru yoldan ayırırlar. Yine hadis-i şerifte bir alim ölünce İslam'da bir gedik açılmış olur ve kıyamete kadar kapanmaz. Yine hadis-i şerifte bir alimin ölmesi bir şehir halkının ölümünden daha büyük ziyandır. Şehir halkının ölümünden daha büyük ziyandır. Yine hadis-i şerifte ahir zamanda alimler ölür. Cahiller din adamı yerine geçirilir. Onlar da bilmeden yanlış fetva verir. Kendisi sapar, başkalarını da saptırır. Yine hadis-i şerifte geçiyor ki zamanımızda hakiki alim çok azaldı. Önceki alimler asr-ı saate yakın zamanda yaşadıkları için de kıymetliydi. Hadis-i şerifte buyruluyor ki insanların en hayırlısı benim asrımdaki Müslümanlar Eshab-ı Kiram'dır. Bunlardan sonra en iyileri bunlardan sonra gelenler yani tabiinler, tabiindir. Onlardan sonra da en iyileri onlardan sonra gelenler tebe-i tabiindir. Bak şimdi ne diyor sonra? Artık bunlardan sonra yalan yayılır. Bunların sözlerine ve işlerine inanmayınız diyor. Ya biz o zamandayız, biz o devirdeyiz. Şimdiki yaşayan alim diye övülen <laughs> zatlar da böyle. Yani kime inanacaksın, neye yapacaksın? Doğru zatı bulmak zor. Bak bunların sözlerine ve işlerine inanmayız diyor. Bir zaman gelir, sünnetim unutulur. Bid'atler yayılır. Sünnete uyanlar garip olur. Yalnız kalır. Bidatçılar kendilerine çok arkadaş yardımcı bulur. O zamandaki Müslümanlar sudaki tuz, sirke içindeki kurtçuk gibi zor şartlar altında yaşarlar. Dinlerini korumaları güçleşir. Avuçtaki ateş koru gibi bırakırsa söner, tutarsa elini yakar diyor ya. Dinlerini korumaları güçleşir. Avuçtaki ateş koru gibi bırakırsa söner, tutarsa elini yakar. Yine hadis-i şerifte kıyamete yakın ilim azalır, cehalet artar. Yine hadis-i şerifte doğru söyleyenler yalanlanır, yalancılar kabul görür. Yine hadis-i şerifte bu din garip olarak başladı, sonu da garip olur. Halkın bozduğu sünnetimi düzelten gariplere müjdeler olsun. Doğru sözü itiraz etmeden kabul edebilmek herkese nasip olmaz. Ya ne kadar doğru söyledi, hak söyledi, itiraz etmeden onu kim kabul edecek? Kolay değil o.
Çünkü hakkı kabul etmek nefse ağır gelmektedir. Peygamber Efendimiz'den beş asır sonra yaşayan İmam-ı Gazali Hazretleri kendi zamanında yaşayan insanlar için diyor ki bu zaman benim sözlerimi kaldıramaz. İmam-ı Gazali Hazretleri. Bu zaman benim sözlerimi kaldıramaz. Bu zamanda bir hak söz söyleyenin kapı ve duvar bile aleyhine geçer buyurmuştur ya. Herkes aleyhinde olur. Kendi zamanı için. Kapı bile. Ya kapı nasıl aleyhine geçecek duvar? Duvar aleyhine geçer mi? O bile diyor aleyhine geçer kendi zamanı için. Gerçekten de o asırda İslam dünyasını saran bid'at, sapık görüşler ve felsefi düşünceler sebebiyle insanlar İmam-ı Gazali Hazretlerinin naklettiği doğru sözleri kabul etmedikleri gibi ona düşman olmuşlardı. Ya Peygamber Efendimiz'den üç asır sonra yaşayan Ahmet bin Asım Antaki Hazretleri de ben öyle bir zamana yetiştim ki o vakit İslam başlangıcındaki gibi garip oldu. Hak sözde garip oldu buyurmuştur. Kendi bulunmuş olduğu zaman için söylüyor. Şair de diyor ki ben gurbette değilim. Gurbet benim içimde diyor. Ne demek o ya? Ben gurbette değilim. Kendi vatanında, kendi arkadaşları, herkes tanıdık bildiği insanlar ama ben gurbette değilim ama gurbet benim içimde diyor. Bu garipliğin sebebi ise insanlar gittikçe bozulmaktadır. Konuşabileceği insan yok. Hakkı anlatabileceği insan yok. Dolayısıyla ne oluyor? Garip. Hak sözü kabul etmek zor olduğu gibi doğru sözü söylemek de herkes nasip olmaz. Doğru olan, hak olan sözler nefisleri ağır geldiği için hak sözü söyleyenlere karşı insanların nefisleri itiraz eder. Hatta itirazdan da ileri giderek elleri ve dilleri ile doğruyu söyleyen kimseye eziyet ederler, sıkıntı verirler. Bunun için bütün peygamberler sıkıntı çekmişler, eziyet görmüşlerdir. Peygamberlerin varisleri de aynı itirazlara maruz kalmışlar ve eziyet, sıkıntı çekmişlerdir. Ancak doğruluktan hiçbir zaman ayrılamamışlar ve kazanmışlardır. Çünkü doğrunun yardımcısı Allah-u Teala'dır. Hicri dördüncü asırdan sonra mutlak müçtehit olarak meşhur olan görülmedi. Mutlak müçtehit, mutlak müçtehit, İmam-ı Azam, Ebu Hanife Hazretleri, İmam-ı Şafii, Ahmet İbni Hanbel, Maliki, dört mezhep. Bunlar mutlak müçtehit. Tabiinleri olan büyük alimleri onların yolunu kurdukları mezhepleri beğenmeyip dört mezhepten farklı kitap yazıp biz bir mezhebe göre değil İslam'a göre yazıyoruz diyen cahiller kendilerinin büyük alim olduklarını söylüyorlar. Halbuki hadis-i şerif buyurdu ki alim diyen cahildir. Sık sık duyuyoruz. Bak herkes böyle yapıyor. Onlar yanlış yolda, sadece sen mi doğru yoldasın deniyor.
İyilik, güzellik, hak gibi hususlar her zaman çoğunluğun bulunduğu yerde olmaz. Mesela Çin'in, Japonya'nın nüfusu çoktur. Dinleri Budizm'dir. İnsanların çoğu Budist diye Budizm doğru olduğu söylenemez. Dünyada gayrimüslimler Müslümanlardan daha fazla azınlıkta kaldığı için Müslümanlık hak din değildir denemez. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruyor ki insanların çoğuna uyan sapıtır. Yine ayet-i kerimede halkın çoğu kafirdir. Yine ayet-i kerimede çoğu fasıktır, çoğu müşriktir, çoğu iman etmez, çoğu inkarcıdır, çoğu gafildir. Hep bunlar ayet. Herkes öyle diyor misali, herkese inanmak yanlıştır. Allahu Teala yine buyuruyor ki bu dinin, İslam'ın doğru olduğunu insanların çoğu bilmez. Ekseriya kıymetli şey altın gibi az bulunur. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruyor ki inananlar azdır. Şükredenler azdır. Bak az. Çok kimse Resulullah Efendimizin varisleri olan ehl-i sünnet alimlerinin kıymetini eserlerinden tercüme ederek yayınladığımız kitaplara karşı çıkıyor. Sebebi basittir. Bu kitaplarda Allahu Teala'nın hepsinden razıyım, hepsine cenneti söz verdim buyurduğu Eshab-ı kiramın tamamı övülüyor. Sahabe düşmanları elbette buna karşı çıkar. Niye bu kitaplara karşı çıkıyorlar? E sahabe düşmanı. E ondan karşı çıkıyor. Resulullah Efendimizin de ümmetimin alimlerinin farklı içtihatları mezheplere ayrılması rahmettir buyurduğu bildiriliyor. Ya hadis-i şerif bu. Rahmettir öyle buyuruluyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle bildiriliyor. Mezhepsiz olan elbette karşı çıkar. Niye bu kitaplara karşı çıkıyor? İşte mezhepsize karşı çıkar. Adam Hanefi mezhebinde gusülde ağzın içini yıkamanın farz olduğunu bilmediği için yıllarca cünüp gezmiştir. Yıllarca sünnet diye bidat işlemiştir. Mesela sünnet diye bid'at sakalı bırakmıştır. Farzların yanında nafile ibadetler denize damla bile değildir. Adam farzları bırakıp yıllarca nafile ibadet etmiştir. Bu kıymetli kitaplardan gerçeği öğrenince elbette ne olacaktır? Şok olacaktır. Adam darmadağın oluyor. Şok olacaktır. Bidat ehlinin, Vehhabiliğin, kamufle adıyla Selefiliğin, dinde reformculuğun, Kadiyaniliğin, Behailiğin, Hurufiliğin, on dokuzculuğun bozuk ve yanlış olduğu, maksatlı kurulduğu, kötü din adamlarının eşkıya olduğu açıklanıyor. Bu gruplardan birini seven elbette bunları kötüler. İbn-i Teymiyeci, Abdukçu olan elbette bunlara karşı çıkar. Adam bir hizbin militanı ise, şucu bucu ise kendi hizbinden olmayanı kötüler. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruyor ki, dinde parçalandılar. Her grup kendi yollarını doğru sanıp sevinmektedir. Ayet-i kerime bak, acayip değil mi?
Herkes kendi bulunmuş olduğu doğru bulup doğru bilip sevinmektedir. O halde kötü din adamlarından uzak durmalıdır. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, dünyalık peşinde olan din adamlarının sözlerini dinlemek, kitaplarını okumak zehir yemek gibi zararlıdır. Kötü din adamlarının zararları bulaşıcıdır. Cemiyetleri bozar, milletleri parçalar. Tarihte İslam devletinin başlarına gelen felaketlere hep kötü din adamları sebep oldu. Devlet adamlarını doğru yoldan bunlar saptırdı. Peygamber Efendimiz, Müslümanlar yetmiş üç fırkaya bölünecek. Bunların yetmiş ikisi cehenneme gidecek. Yalnız bir fırkası cehennemden kurtulacak buyurdu. Bu yetmiş iki sapık fırkanın reisleri hep kötü din adamlarıydı. Cehennemden kurtulacak olan tek fırka ise ehli sünnettir. İsa aleyhisselam, kötü alimler su yolunu kapayan kaya gibidir. Su kayadan sızıp geçemez, akmasına da mani olur buyurdu. Kötü din adamı kanalizasyona benzer, görünüşte sağlam sanat eseridir, içi ise pislik doludur. Hadis-i şerifte kıyamet günü azapların en şiddetlisi ilmi kendisine faydalı olmayan din adamıdır buyuruldu. Bid'at ehli bu sapıklar kafirlerden daha zararlı olur. En büyük kafirlerden biri Deccal olduğu halde hadis-i şerifte sizin için Deccal'dan daha çok sapık önderlerden korkuyorum buyuruldu. Deccal'dan daha çok. Kafir insanın canına kastedebilir. Kafir canına kastedebilir. Fakat dört mezhebe uymayan bu sapıklar insanın imanına kastedip ebedi cehennemlik olmasına sebep olabilir. Bu zamanda sapıklık çoğaldığı için alimim diye ortaya çıkan kimselerin peşinden gidenler sapıtabilir. Fakat eskiden gelmiş dost düşman tarafından ehl-i sünnet alimi olduğu bildirilen İmam-ı Azam, İmam Malik, İmam-ı Şafii, İmam-ı Ahmet, İmam-ı Gazali, Seyyid Abdülkadir Geylani, İmam-ı Rabbani gibi her biri birer güneş olan alimlerin yolundan gidilirse kurtuluşa erilir. Çünkü herkes tarafından biliniyor bu zatlar.